Fareyi gördün mü kuzum sen? Annem. Gel gel. Nerede o fare? Hah. Bak gel bak, fare orada. Kuyruğuna bak. Duvarın dibinde ne yapıyorsa. Anneciğim. Yemek yiyor bak. Kıpır kıpır. Bu büyük fare, fındık faresi değil. Lağım faresi mi oluyor ne, öyle bir şey herhalde. Anneciğim. Bak fare bak, hareket ediyor bak. Bak bak gidiyor fare, gördün mü? Bak bak çık bak. Fare gidiyor fare. Mınış. Fare ot yiyor.